Delimine'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok çılgın bir o kadar da eğlenceli bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bugün kanalımızın en sevilen serisi olan Dedektörle Altın Arama serimizin yeni bölümünü çekmek için görmüş olduğunuz gibi Antalya Konyaaltı sahilindeyiz. Sabah saat 6. İnsanlar denize giriyor bakın. Manyamışlar. Neden sabah saat 6'da giriyorlar? Öğlene doğru saat 45 dereceye çıkıyor hava sıcaklığı. Sabah sabah serin serin gelelim, iyi bir yüzelim. Güneş doğuyor. Güneşin doğuşuna nazır. Bu serinin en sevilen bölümü dedektörle altın arama ama sahilde. Bu bölümün yenisini çekiyoruz. Varımızı yoğumuzu biliyorsunuz arkadaşlar. Bu seride bulduklarımızdan elde ettik biz ne varsa. Bu dedektörle buradan topladıklarımı satarsın. Ne varsa alırsın öyle. Şimdi arkadaşlar dedektörün çalışma sistemini öncelikle sizlere göstereceğim. Daha sonrasında Konyaaltı sahilini baştan aşağıya tarayarak turistlerimizin, yerli ve yabancı turistlerimizin düşürmüş olduğu bilimum değerli eşyaları, çöpleri toplamaya çalışacağız. Nelerle karşılaşabiliriz bu seride? Her şeyle. Bugüne kadar bileziğinden yüzüğüne kadar birçok farklı eşyayla karşılaştık. Değerli, kıymetli eşyalarla karşılaştık ama gazoz kapağıyla da karşılaştık. Bu bir hobi olduğu için burada karşılaştığımız değersiz eşyalar da bizim canımızı sıkmamalı. Keyif alarak yapacağımız bir hobi. Konyaaltı sahili çok uzun arkadaşlar. Eğer gerçekten iyi bir vakit ayırırsanız, şansınız da yaver giderse güzel şeylerle karşılaşabilirsiniz. Antalya'ya sadece bu sene 350 bin, 400 bin Rusya ve Ukrayna vatandaşı insan taşındı. Bak turist olarak gelenlerden bahsetmiyorum. Git Konyaaltı sahilinde yürü, Türkçe konuşan insanla karşılaşamazsın. O hale geldi Antalya, öyle söyleyeyim yani. Evet, niye suratın düştü? Bir de üstüne milyonlarca turist geliyor. Yani biz öğle saatlerinde eğer buraya gelseydik arkadaşlar bu sahilde gerçekten yürüyecek yol bulamazdık. Bakın saat 6. Bir çevirsene abi şöyle. Bak saat 6 olmasına rağmen inanılmaz kalabalık bir denize giren insan grubu var. Güneş doğuyor. Güneşin doğuşuna nazır. Biz de Konyaaltı sahilini santim santim tarayarak nasibimizi arayacağız. Elimde dedektör var. Şöyle dedektörü size bir göstereyim arkadaşlar. Bakın düğmesine basıyorum. Bastıktan sonra çalıştı. Burada numaralar var. Karşılaştığımız metalin değerine göre buradaki numaraların sayısı artıyor veya azalıyor. Bakın şurada bir demir var. Hemen yaklaşıyorum. Çok gıcık bir sesi var ya. Yıllardır alışamadım. Bak. Gördün mü? Mesela su toprağın altında olsa burada eğer bir şeyle karşılaşsak. Ah. Bak gel, ben görüyorum şu anda. Çok kıymetsiz bir şey var. Bak abi. Hemen şöyle eleyeceğiz. Elimde. Bak görüyor musun? Gel yaklaş yaklaş yaklaş. Bak. Ne abi bu? Gazoz kapağı. Hemen mesela adımımızı attığımız ilk yerde bir gazoz kapağıyla karşılaştık. Şimdi öncelikle bizim zaten amacımız sahile atılmış, sahile denizin vurduğu çöpleri toplamak, tamam mı? İlk hedefimiz. Ama bu çöplerin içerisinde denize girmiş bir turistin, yerli veya yabancı düşürmüş olduğu kolye varsa onu da bulabilmek. O yüzden başlıyorum hızlı bir şekilde. Tarayacağımız alanı görüyorsunuz arkadaşlar. Yaklaşık 2 kilometrelik bir sahil bandı var. Konyaaltı sahili dünyanın en uzun ve en kıymetli sahillerinden birisi. Tabii ki sahip çıkarsak. Bakın bu seride biz her zaman sosyal mesajlarımızda veriyoruz. Sahillerimizi kirletmeyin. Ayrıca burada da bir Su altı dedektörüm var. Bu da 5 metreye kadar suyun altında düşürülmüş şeyleri bulabilmemize yardımcı olan bir su altı dedektörü. Onun için de tulumum var. Tulumumu giyeceğim. Gerçi hava sıcak. Tulum giymeme gerek yok ama yanımda şort getirmedim. Tulumu giyeceğim direkt. Kenarda tarayarak gideceğim. Siz mesela geldiniz buraya. Boynunuzda bir kolye var. Abi koştun koştun denizde bir atladın. Atladığın esnada kolye düştü ya. Bu suyun gelgitiyle bak şununla beraber bak. Saatlerce bu kenara kadar gelebiliyor ve buradan şu 5 metrelik alana kadar ne buluyorsanız orada çıkıyor. Bu işi yapacak arkadaşlara da tavsiye vermiş olayım. Siz de eğer denerseniz o şekilde deneyebilirsiniz.
Su ne kadar berrak bu arada ya.
Tertemiz.
Evet.
Konyaaltı sahili mis gibi. Tabii ki biz de sahip çıkarsak. Evet, dedektörüm elimde, ben gidiyorum. Hadi bismillah diyoruz. Şansımız eğer yaver giderse günün sonunda gerçekten çil çil altınlarımız olabilir. Hadi bakalım. Gel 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 gel. Gel. Hemen günün başlangıcı. Ne lan bu? United States of America. Half dolar. Kaç para bulduk? Yarım dolar kaç para yapıyor şu anda?
Bence rakam vermeyelim.
Niye ya?
<laughs>
Kaç para yapıyor yarım dolar? 15 lira. 15 lira anında yerden 15 lira buluyoruz arkadaşlar şu anda. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, güzel. Güzel bir bozukluk.
Al canım koy şöyle şimdi.
1700 bak yap.
Sorry, can we ask you?
Ya. Okay.
We lost our ring.
What do you lost?
Ring.
Ring.
Вот тут недалеко, здесь.
Turistler geldi. What is your name?
Татьяна.
Tatiana. And you?
Александр.
Alexander and Tatiana bizim dedektörle arama yaptığımızı görüp dediler ki biz yüzüğümüzü kaybettik, yardımcı olabilir misiniz dediler. Bulursak hissemizi almak kaidesiyle yardımcı olabiliriz dedik. Bizi götürüyorlar şimdi. Lan inşallah buluruz lan. Çok faydalı olmaz mı?
Evet.
Evet. Where are you from guys?
Russia.
Hoş geldiniz. Rus turistler. This place?
Here.
Ha, burası geniş bir alan ama.
Вот здесь или вот здесь?
Не, не вот здесь, ну, скорее всего, вот тут лежаки стояли.
We don't understand.
Вот.
İnşallah buluruz ya. Bak. Eğer bulursak gerçekten harika olur. Az önce bir sinyal aldım ama gazoz kapağı çıktı. Bakalım bulabilecek miyiz? Ne yapıyorsun? Ha, sen de yardım edeceksin.
Ben de şunu arayayım.
Okay guys. I hope we can find, okay?
Угу. Thanks.
You're welcome.
Adamların yüzüğünü bulamadık ama bol bol bakın. Burada içilen içeceklerin kapakları yere atılmış. Bunları bulduk. Siz atmayın. Tekrardan uyaralım. Ama giderken dediler ki biz 2 gün önce düşürdük. Dayı yani
Belki burada düşmez, başka yerde düşmüş.
2 gün olmuş, belki başka yerde düşürdün.
Ha, denize gidiyorum.
Bizi burada uğraştırıyorlar dayı. Bizim muhabbet yarım kaldı. Şöyle parayı göstereyim. Amerika Birleşik Devletleri'nin yarım doları. Şu anda güncel kurla ortalama 15 TL ediyor. Arkasında da bakalım JF Kennedy'nin resmi kabartma şeklinde resmedilmiş. Kısa günün kârı diyoruz, cebimize sallıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Buyurun. Turistlere yardımcı olacağız diye nereden baksan bir saat kaybettik. Güneş daha yeni çıkıyordu, turuncuydu. Vallahi sıcağa gelmeye başladı. Biz hızlıca sahili tarayıp gitmemiz lazım. Eğer sıcağa kalırsak şimdiden terlemeye başladım, pişerim. Pişmek istemiyorum, denize atarım kendimi. Devam ediyoruz abi.
Sabahın köründe amma çok gelen var lan denize.
Ne? Çok fazla. Bak. Bak gel. Temiz. Temiz. Tertemiz ama büyük ihtimal bu da bizim turistler gibi birinin gözlüğü. Şöyle temiz bir gözlük. Nasıl? Çok karşılaştığımız bir şey. Büyük mü oldu? Oldu mu yüzüme? Bakayım. Güzel ama bayağı kaliteli. Kim bilir kim düşürdü var ya, ben bu gözlüğü alıp burada sahilde düşürüp gitsem çok canım sıkılır. Şuraya yüzmeye geliyorsun, iki çimelim gidelim diyorsun. Gözlüğü bırakıp gidiyorsun. Soralım, kaybeden varsa, şu anda kaybeden varsa bizim turistler gibi vereceğim. Gözlük düşürdüm mü düşürdüm. Her önüme gelene de gözlük vereyim o zaman, olmaz. Şöyle gözüme atayım. Gözümde bu benim gözlük diye isteyen olursa vereyim, yoksa vermeyeyim. Nasıl oldu? Gerçekten görme engelli gözlüğü gibi olduysa çıkartayım.
Yat bak.
Elimde de tam şey var, stick var, yanlış anlaşılmasın yani. Ne markası? Cartier lan gözlük.
Harbi mi ya?
Hı.
Ne bakayım sen? Güzel.
Ver, takayım gözüme. <laughs> Gözüme <laughs> kaybettim diyen olursa verme hacım.
Devam edelim yani.
<laughs> Normalde şu tarafta yapılır. Ama şimdi insanlar bizim olduğumuz yeri mi tarıyor derse bize. Yanlış anlaşılmasın, o kışın. Orası böyle cennet orası. Orayı tarayacaksın, oradan çocuğun çeyiz <laughs> masrafı çıkar oradan. Oradan toplarsın, devam. Bunu yiyip yiyip yere atıyorsunuz ya. Tereyağlı kurabiyeyi bitirmişsiniz, kapağını da gelip sahile atmışsınız ya. Bunun ne işi var sahilde? Ayıptır, günahtır ya. Yazıklar olsun size ya. Bunu atmayın sahile ya. Oğlum hayvan mısınız siz? Hiç yakışıyor mu size? Bunu hayvan bile atmaz. Şuradan köpeği çevireyim, tereyağlı kurabiye kapağı atar mısın diyeyim, hayır der. Siz atıyorsunuz ama. Sana yazıklar olsun sana.
Gel. Güzel bir küpe. Allah yaşlı bir teyzenin küpesi, ben sana söyleyeyim. Teyzeciğim geçmiş olsun diyorum. Eğer tekiyle birlikte bana gelirseniz size bunu veririm bu arada. Öyle yapalım mı? Ya gerçi şimdi binlerce mesaj gelecek ya. Abi kolay gelsin. Bol şans. Sağ ol. Bize denk geldi. Bunu sana vereyim istersen. Ama gerçek mi değil mi bilmiyorum. Haberin olsun. İstersen vereyim. Tamam. Soran olursa verirsin. Sen buralardasın. Ben devam ediyorum. Yani tahminimce 65 yaşlarında bir teyze küpesi. Tekini düşürmüş denizin kenarında. Tam buradan denize girerken. Umarım abi denk gelir ve teyzeye verir. Denk gelmezse de afiyet olsun diyoruz. Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüyorum. Hem oturup biraz dinleneceğiz. Ben de size harika bir şekilde vakit geçirebileceğiniz çok güzel bir oyundan bahsedeceğim. Yani Honkai'den. Hoyoverse'ün yeni çok platformlu Galactic Fantasy RPG oyunu arkadaşlar. Honkai Star Rail. Genshin Impact'in yapımcıları tarafından geliştirilen ve kısa sürede çok büyük başarılar elde eden harika bir oyun. Bu oyun 5 ay içerisinde 80 milyondan fazla indirme almış. Hem bilgisayarda hem de mobil cihazlarda bu oyunu oynayabiliyorsunuz. Ayrıca 2023'ün son aylarında PlayStation 5 için de uyumlu olacak. Oyunda 5 yıldızlı karakter Imbibitor Lunae var. Bu karakter su yaşamı ve manipüle etme yeteneğine sahip. Imbibitor Lunae yıkım yolunun güçlü hayali tipi DPS karakteri olarak ön plana çıkıyor. Saldırıları suyun akışına kullanarak düşmanları hedef alıyor ve ardı ardına gelen saldırılarda oldukça yüksek hasar veriyor. Ayrıca oyunun yeni sürümü 1.3 ile Zanzou Lufu hikayesinin karakterleri ve mekanları hakkında daha fazla bilgi edinebiliyorsunuz. Yepyeni bir simüle edilmiş evren modu tanıtılacak. Bu roguelike oyun modunda kendinizi zorlayabileceksiniz. Ayrıca oyunu daha önce denemediyseniz açıklamaya link bırakacağım. Imbibitor Lunae ve Fuxan gibi karakterlerle bu efsanevi maceraya siz de katılabilirsiniz arkadaşlar. Link açıklamada. Ayrıca ekranda çıkan kodu kullanarak 50 tane Stellar Jade kazanma şansı yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Hadi videomuza dönelim. Altın mı dişler?
Ay, altın.
Ben uzaktan çil çil gördüm. Nasılsın?
Nasılsın dedi. İyiyim de.
İyi.
İyi misin?
İyi, iyi.
İyiyim.
Ben...
Türkçe az bile, buna bile.
Türkçe az mı?
Ha bile.
Az biliyorum.
Hoş geldiniz. Where are you from? Nerelisiniz?
Ha?
Nerelisin?
Biz Kazakistan biliyorum.
Kazakistan.
Hoş gelmişsiniz.
Oğlum, oğlum, oğlum.
Aa, dedektörmen.
Oğlum süsler.
Ha.
Aha.
Amca dedektör bir dişlere altın mı?
<laughs>
Altın altın.
Bir tutsam?
Altın, altın.
Bir bakayım.
Bay o korkuyorum.
Saygısızlık da yapmak istemiyorum ama o altın dişlere de şunu bir denemek istedim ya. Gerçek altınla hiç karşılaşmadık bugüne kadar daha belki de ya.
Altın ba deydi.
Amcanın dişten mi ötüyor yoksa şu demirden mi ötüyor bu?
Kaça yaptırdınız kız? Her cihazın sesini unuttum. Hep metal, hep metal. Vıgı vıgı vıgı. Gerçi Türkiye'deki rapçilerde de altın diş yok. <laughs> Enflasyon bizim Türk rapçileri etkilemiş. Bazı rapçilerimiz tabii Global Charts'ta albümlerini sıralamaya sokuyorlar. Onlara da buradan tebrik ediyoruz Delimine kanalından. Yıllardır desteklerimizi asla esirgemedik. Ama bir altın diş yaptırın artık. Gel, gel. Gel abi, gel, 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 gel. Sıcağı yedik ama şu şekilde bir gerçek değil bence. Ama gerçek de olabilir. Gümüş olduğu zaman şuraya 925 bilmem ne bir şeyler yazıyorlar da altında hiçbir şey yazmıyorlar ya. Ha yazıyor, ne bu? S Steel, Stainless Steel ne demekse. Herhalde bu bijuteri ya. Ama güzel. Nasıl? Şöyle güzel bir kolye. Devam ediyoruz. Bunu da cebe sallıyorum. Etrafta kimse yok. Direkt alır giderim abi. Sonuçta yere düşürülmüş bir şey benim için. Güzel. Bunun gibi 10 tane kolye bulsak, bunun yarısı sahte çıksa, yarısı gerçek çıksa kirayı öderiz bu ay. Devam. Alalım mı?
Allah.
Ha?
Allah. Allah.
Dokunmayalım ya. Oyuncak oğlum ya. Sıkıyorum.
Allah.
Çakmak. Çakmak. Güzel ama nasıl? Ön tarafında susturucusu var. Bak. Şu şekilde ama gerçek gibi duruyor lan. Çalışmıyor da ben buna bir gaz doldururum. Tam benim tekneye göre. Bunu teknede kullanırız. Silah şeklinde çakmak. Bunu da perişan eden olursa diye. Nasıl? İyi değil bu şekilde gezmek. Bunu biz çantaya alalım abi. Bir tanesi görür. Sende silah varsa bende şu var der. Vallahi yanmaya başladım. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. 1 kilometre geldik. 1 kilometrelik daha yolumuz var. Didik didik tararsanız çok güzel şeyler çıkıyor da güneş yükseldi bayağı bir. Zorlayacağız kendimizi. Bulabildiğimiz her şeyi bulmaya çalışıyoruz. Devam. Aslında normalde otelde çeksek, şu anda otel plajında çeksek şu şezlongların arasına da girerim de. Şimdi burası özel mülk, bir şeyini kaybeder birisi falan, ondan sonra uğraşmak istemiyorum. Normal halkın plajında bak, bir adımlık halkın plajı var burada. Bu bir adımlık halkın plajında arıyorum. Aramana bile gerek yok. Çakmağım var mı? Çakmağım var mı? Var. Ah. Al sana çakmak. Tamam.
Oy oy. Oy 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 oy. Çok güzel. Pandora bileklik. Nice. Şu Boğaçayı'nın döküldüğü yer benim için bitiştir. Boğaçayı'nı çünkü yakın zamanda taramıştık. Uzun bir süre orada bir şey bulabileceğimizi düşünmüyorum. Burayı bitirdiğim zaman giderim. Saatte 10 oldu zaten. 3 saattir bak ta sahilin neresinden geldik bak. Doğru düzgün insan yoktu. Sahil dolmaya başladı. Sıcak yavaş yavaş vurmaya başladı. Hızlı bir şekilde bitirelim, devam edelim, gidelim buradan. Ah. Ah, direkt ah. Ne bu? Sigara kılıfı. Normalde üzerinde hep Osmanlı tuğrası oluyordu da bu bunda yok. Güzelmiş ama. Güzelmiş. Hadi yine iyisin bugün. Vallahi senin işine yarayacak şeyler çıkıyor. <laughs> Gözlüğüdür, şeyidir. Bir sürü bir şeyler çıkıyor. Ah. Al sana kırık. Hayır o kırık değil. Aa. Gözlüğe bak. Bozuk ama. Şöyle. Normalde şöyle bir gözlük. Nasıl? <laughs> Çok güzel bir gözlük. Hem numaralı hem güneş gözlüğü. Numaralı mı bakayım? Güzel mi?
On numara.
E al bunu, öbürünü ver. <laughs> Vallahi öbürünü bana ver. Bak o gözlükte çok gözüm kaldı. Vallahi ver ya. Ne olur. Tamam ver, hadi ver. Vallahi piştim, yeter ya. Yeter bu kadar. Vallahi yeter. Arkadaşlar böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız videomuza like atıp şu kanalı artık 10 milyon yapmanız lazım. Bak bugünün tarihine bakacağım. 40 bin mi 50 bin mi ne takipçi kaldı?
10 milyon abi.
10 milyona evet.
9 milyon abi.
9 Allah söyletti lan. 10 milyon olduğumuzda da bu video kanalda duracak ya. O zaman siz ona niyet alarak abone olun. Şu kanalı bir 9 milyon yapalım, 10 milyon kolay olur diye düşünüyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Açıklamada oyunu bıraktım. Ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.